Ha, yeni abonelikler engelliyor onu. Çayımızı aldık, izliyoruz. Ya oğlum, bizim emanet ne zaman çıkıyor ya? Ha oğlum hadi. Cheesecake. Bak maillere de cevap vermedin. Harbi bulurum seni ha. Bu oyun yaklaşık bir saatten az bir süre içinde erişime açılması planlanmış. Ulan bir açma. Ulan var ya bir açma. Bir bugün efsaneyi oynayamayan internet. İnternet Cafe Simulator 2. Ha, amına kodum. Woo! Kafama atıyor. Ben bunları döverim. Adam oyun içinde oyun yapmış. Yarraydık. Dükkan niye bu kadar küçük ya? Grafikler çöp. Siktir lan, İnternet Cafe Simulator ilk oyunu hatırlamıyor musun? Bunun grafikleri ondan 10 kat daha güzel be. Oğlum bunda grafik aramayacaksın. Bunda troll. Bak görüyor musun Mert'i? Hemen çökmüş bak, oyun istiyormuş. Ah. Bayağı değiştirmişler lan, merak ettim. Elgato ben de niye böyle yapıyor ya, fark ettiniz mi? Bak şimdi. Abi çok saçma bir şey ya. Böyle olmaması lazım bunun.